Karara ilişkin olarak Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev sonuçları hesapladıklarını söyledi. Medvedev, Kosova'daki gelişmelerden gerekse Gürcistan'ın tavrından sonra ülkesinin bu iki cumhuriyetin bağımsızlığını tanımaktan başka bir seçeneğinin kalmamış olduğunu vurguladı.
Политические и военные провокации, нападения на миротворцев – все это грубо нарушало режим зоны конфликта, режим, установленный при поддержке ООН и ОБСЕ.
Rusya'nın Gürcistan'da çatışma çıkmaması için çaba gösterdiğini, ancak Batı'nın Kosova'daki duruma yaklaşımıyla bu çatışmayı kışkırttığını ileri süren Medvedev, Rusya'nın uyarılarını göz ardı ederek Kosova'nın Sırbistan'dan yasa dışı bağımsızlık ilanını alelacele tanıdılar dedi.
Россия проявляла выдержку и терпение. Мы неоднократно призывали вернуться за стол переговоров и не отошли от своей позиции даже после одностороннего провозглашения независимости. Но наше настойчивое предложение грузинской стороне заключить контакт силы
Çatışmanın sorumlusunun Gürcistan Devlet Başkanı Mihail Saakashvili olduğunu savunan Medvedev, Rusya'nın sivillerin hayatını korumak için saldırıyı bastırmasından başka bir çaresi yoktu.
при применении сил, к сожалению, их проигнорировали.
Bu savaş bizim seçimimiz olmadı. Bizim Gürcistan toprakları üzerinde bir tasarımız yok dedi.
Мирное решение конфликта в планы Тбилиси не входило. Грузин.
Evet, Rus lider Medvedev, Abhazya ve Güney Osetya'nın tanınması ile ilgili kararı imzaladı. Rusya'nın bu kararı Gürcistan kadar batılı ülkeler tarafından da tepki aldı sayın seyirciler. Gürcistan, Abhazya ve Güney Osetya'nın bağımsızlıklarının tanınmasını ilhak olarak nitelendiriyor. A B D ise Rusya'yı kınamakla yetinmeyip sorumsuz davranıştan vazgeçmeye çağırdı. Şimdi kararın yansımaları ne olur ve bölgesel politikalar üzerinde nasıl bir tetikleme yapar gibi sorularımızın yanıtlarını almak üzere Ankara stüdyolarımıza bağlanacağız. Canlı yayında karşımızda Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Analizler Merkezi kısa adıyla TURKSAM Başkanı Sayın Sinan Oğan var. Sayın Oğan, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
E, efendim öncelikle e, bu kararı almakla Rusya neyi elde etmiş oldu? Yani kararın ardından e, Rusya ile ilişkilerini tamamen kesen Gürcistan'ın NATO ve Avrupa Birliği'ne üyelik süreci e, bu durumdan nasıl etkilenecek?
Şimdi Rusya e, neyi hedefliyordu, neyi elde etti? Rusya e, daha önce ifade etmişti. E, dönemin devlet başkanı, şimdiki Başbakan Putin, Kosova tanındığı zaman demişti zaten, Kosova'yı siz böyle tanımayın, bunun mutlaka başka yansımaları olur, Pandora'nın kutusunu açmayın diye uyarmıştı Batı'yı. Ama e, Putin'i o zaman dinlememişlerdi. Belki de fazla ciddiye almamışlardı. Çünkü Rusya'nın bu kadar hızlı davranıp Güney Osetya ve Abhazya'yı tanıyacağını ve e, tabii ki doğal olarak e, Gürcistan'ın Osetya'ya saldıracağını o zaman kimse tahmin etmiyordu. Ama aslında bütün bugün yaşananların hepsini dönemin devlet başkanları, başbakanları, ilgili herkes ifade etmişti. Saakaşvili mutlaka e, ülkenin toprak bütünlüğünü sağlayacağını iki bin üçten beri vurguluyordu. Bu savaşı çıkaracağı Saakaşvili'nin çok belliydi. Putin'in de böyle bir savaş sonrasında e, Güney Osetya ve Abhazya'yı koruyacağı çok belliydi. Çünkü açıkça bunu ifade ediyordu. Bugün yaşananlar aslında daha önce Rusya ile Batı arasında yaşananların bir neticesidir. Bugün çok açık bir şekilde Rusya Kosova'nın intikamını alıyor diyebiliriz.
Evet.
Ama e, Devlet Başkanı Medvedev'in bir açıklaması var. Medvedev diyor ki biz Kosova ve Kosova'nın e, karşılığında biz diyor Güney Osetya ve Abhazya'yı tanıyoruz ama diyor biz Birleşmiş Milletler'in toprak bütünlüğü ilkesine de saygılıyız aynı zamanda. Dün böyle bir açıklama yaptı. Tabii e, bu pek tutarlı bir e, davranış değil. Çünkü bu kararla Birleşmiş Milletler'in toprak bütünlüğü ilkesinin artık bir anlamı kalmamıştır. Aslında Kosova ile başlamıştı bu süreç.
Evet, şimdi e, Sayın Oğan, şunu da buradan sormak istiyorum. Şimdi az önce giriş yaptınız ama e, Kosova örneklemesi var tabii Medvedev'in. E, bu kararı bunun üzerine aldıklarını anlıyoruz. Öncelikle bu yani tutarlı bir gerekçe mi efendim?
Şimdi e, aşağı yukarı baktığınız zaman Kosova'da e, benzer statüdeydi. Kosova'da Sırbistan'dan ayrılmıştı. Dolayısıyla e, Kosova'da bir e, bağımsızlık e, savaşı demeyeyim ama e, benzer bir girişimde bulunmuştu. Kosova'da halk oylaması yapıp bağımsızlık kararı almıştı. E, bin dokuz yüz doksan ikide e, Gürcistan'dan bu iki cumhuriyetin savaşarak ayrıldığını, bu iki cumhuriyetin e, halk oylamasına gittiğini ve bağımsızlık kararının halk oyuyla tasdiklendiğini e, biliyoruz. Medvedev de zaten hem bin dokuz yüz yetmiş beş Helsinki Nihai Senedi'ne hem Birleşmiş Milletler'in ilgili e, kararlarına atıfta bulunmuştu. Ne diyordu bu kararlar? E, her toplum kendi geleceğini belirlemede özgürdür diyordur. Bu e, mantıken baktığınız zaman doğru ama bu öylesine tehlikeli bir süreci beraberinde getirebilir ki, bu öylesine büyük bir ateşi yakabilir ki, bu ateş sonunda Rusya'nın kendisini de yakabilir.
Evet.
Unutmamak lazım, Rusya çok etnikli bir toplum. Rusya'da onlarca e, özerk bölge bulunmakta. Güney Osetya'nın bir de Kuzey Osetya'sı var Rusya Federasyonu toprakları içerisinde. Dolayısıyla Kosova ile başlayan süreçte bölgede çok tehlikeli bir oyuna girilmiştir. Bunun yansımalarını Kırım'da göreceğiz, bunun yansımalarını Dinyester Yanı bölgesinde göreceğiz. Hatta hatta bunun yansımalarını Irak'ta, Dağlık Karabağ'da ve birçok yerde bunun yansımalarını görebileceğiz.
Peki Rusya'nın tavrı ne olabilir? Yani buralardaki yansımaları tamam göreceğiz diyoruz da e, o süreçte Rusya'nın tavrı ne olabilir? Batı'nın duruşu ne olabilir?
Bu Bu süreçte Rusya'nın tavrı tamamıyla bu ülkelere bağlıdır. Bakınız, Moldova Devlet Başkanı ki Moldova'da Dinyester Yanı sorunu vardır. Dinyester Yanı bölgesi de özerkliğini ilan etmiş. Hatta savaşarak bu özerkliğini kazanmış. Orada bir Rus azınlık var. Moldova Devlet Başkanı Voronin Soçi'ye Medvedev'in ikametgahına gittiği zaman çok açık bir şekilde Voronin tehdit etti. Sakın ola ki dedi, Gürcistan'ın girdiği yola siz de girmeyin, aynı sonuçla karşılaşırsınız dedi. Yani Dinyester Yanı bölgesi de bağımsızlığını kazanır dedi. Bakınız e, Ukrayna'ya bağlı Kırım Özerk Cumhuriyeti'nde Rus çoğunluk var. Orası Kırım Türklerinin anavatanı olduğu için Türkiye açısından da son derece önemli. Rus çoğunluk şimdiye kadar bağımsızlığını e, ilan etmiyordu veya bu yönde bir girişimde bulunmuyordu. Bunun sebebi Rusya'nın buna dur demesiydi. Ama e, son Ukrayna-Rusya krizinden sonra hele özellikle bugün e, Ukrayna'da hükümet toplantısı var ve Rus gemilerinin Sivastopol limanından savaş gemilerinin çıkışının yeniden düzenlenmesi ele alınıyor. Önümüzdeki süreçte bu demektir ki Rusya ile Ukrayna arasında gerginlikler had safhaya çıkacaktır. Rusya o kadar istekli davranmayabilir. Oradaki Rus çoğunluğun, etnik azınlık ama nüfus çoğunluğunun kendi kaderini tayin hakkını kullanmasına Rusya hatta destekleyebilir. Dolayısıyla bunun yansımalarını bu ülkelerin Rusya ile ilişkilerine bakarak e, ileride göreceğiz. E, evet.
E, peki yani az önce yine giriş yaptınız ama bu gelişmelerden Ukrayna nasıl etkilenir diye soracaktım. Çünkü Batı yanlısı olarak bilinen Devlet Başkanı Yuşçenko demişti ki Gürcistan'ın ardından hedefte biz varız. Bunu engellemek için de bir an önce bizi NATO'ya alın şeklinde görüş belirtmişti.
Evet.
Bu açıklamalara baktığımızda Ukrayna'nın durumu ne olabilir? Ukrayna'nın NATO'ya mesafesi nedir şu an için bütün bu gelişmelerin ardından?
Ukrayna ve e, Gürcistan'ın NATO'ya üyelik konusunda çok istekli olduğunu biliyoruz. Hele bu son gelişmelerden sonra hem Gürcistan hem Ukrayna NATO'ya alınmak için e, mutlaka acele edin, bizi bir an önce alın açıklamaları, açıklamaları yapıyor. Ama Ukrayna'nın e, bütün bir yapıda olmadığını ifade etmek lazım. Doğu Ukrayna'nın Rusya yanlısı e, kesimden oluştuğunu, Batı Ukrayna'nın özellikle Katolik kesimin, ki orada bir mezhep çatışması da var Ukrayna içerisinde, bir mezhep bütünlüğü de yok, bunu da biliyoruz. Batı yanlısı olduğunu biliyoruz. Yine muhalefetin önemli isimlerinden, hatta Yuşenko'nun e, ana rakiplerinden birisi Region Partisi'nin e, başkanı açıklama yaptı. Ukrayna'nın dedi Rusya'nın e, tanıdığı gibi bu cumhuriyetleri tanıması gerekir. Abhazya ve Osetya'yı tanıması gerekiyor dedi. Ukrayna şimdi ciddi bir ikilem içerisinde. Çünkü Ukrayna Rusya ile ilişkilerinin gerildiği ölçüde, Ee, Ukrayna Rusya ile çatışmayı seçtiği ölçüde e, Ukrayna'ya bağlı Kırım Cumhuriyeti benzer bir yola e, girebilir. Yani Osetya ve Güney Osetya ve Abhazya gibi Ukrayna'dan ayrılma yolunu seçebilir. İlişkiler gerildiği takdirde Rusya aynı şekilde bu cumhuriyeti de tanıyabilir.
Evet, yani yansımaları Rusya içerisinde bile görebiliriz. Ee, peki geçtiğimiz günler içerisinde e, yardım malzemeleri taşıyan üç Amerikan donanma gemisi Boğazlardan geçti malumunuz, e, Karadeniz'e ulaştı. Türkiye e, baktığımızda sorunlu bölgelerin ortasında yer alıyor ama barış için de çabalayan bir ülke görünümünde.
Evet.
E, ancak gelişmeler de Türkiye'yi zaman zaman zor durumda bırakabiliyor. Ankara'nın e, ortaya attığı işte Kafkasya İstikrar ve İşbirliği Platformu sürecinin de önümüzdeki hafta e, başlayacağını düşünürsek Türkiye Nasıl bir politika izlemeli bu kadar zor bir süreçte?
Evet.
Özellikle Batı ile Rusya arasında nasıl bir denge tutturmalı efendim?
Şimdi bölgede en hassas konumda olan ülke Türkiye. Çünkü bir taraftan Montreux'u uygulamakla yükümlü, öbür taraftan Rusya'nın buna itirazları var. Montreux'u tamam gemilerin tonajı açısından, süre açısından uygulayabilirsiniz ama konjonktür olarak bölgedeki savaş gemilerinin artması bölgede kazara bile olsa veyahut da bir provokasyon sonucu olsa bile Rus gemileriyle NATO ve A B D gemileri arasında bir çatışmanın çıkmasına sebep olabilir. Çünkü birisi Batum Limanı'nda demirliyor, öteki Poti Limanı'nda, yani mesafe olarak birbirine yakınlar. Diğer taraftan Türkiye bir Kafkas gücü, Kafkasya'nın bölge ülkesi olduğu için oradaki çatışmalara duyarsız kalması söz konusu değil. Türkiye ilk günden beri arabuluculuk girişimlerini başlatmıştı. Kafkas İstikrar Paktı, Kafkas İstikrar Platformu önerisini gündeme getirmişti. Ancak bu son tanıma kararından sonra Gürcistan'la Rusya'yı aynı çatı altında tutmanın zorluğu herhalde takdir edilir. Dolayısıyla Gürcistan'ın bu saatten sonra Rusya ile aynı çatı altına girmesi son derece güç olacaktır. Bu da Kafkas İstikrar Paktı önerisinin pozisyonunu zayıflatıyor. Türkiye bugüne kadar Gürcistan'la Rusya arasında arabuluculuğa soyunuyordu. Bu iki cumhuriyet arasında bir çatışma, yeni bir çatışma çıkmasını engellemeye çalışıyordu. Ama öyle gözüküyor ki Türkiye bundan sonra Rusya ile Batı arasında arabuluculuk rolüne soyunmak durumunda. Çünkü Rusya ile Batı arasındaki ilişkiler giderek geriliyor. Bu ilişkilerin Amerikan iç seçimleriyle, Amerikan başkanlık seçimleriyle de doğrudan alakası var. Ve bu gerilmenin e, başkanlık seçimlerinin yapıldığı dört Kasım gününe, hatta beş Kasım sabahına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Bölgedeki gerilmeden Cumhuriyetçilerin karlı çıkacağını ve hatta Gürcistan'daki çatışmadan da Cumhuriyetçilerin haberdar olduklarını ve belki de yönlendirmede bulunduklarını da ifade etmek gerekir ki Rusya'nın demokratları tuttuğunu da biliyoruz.
Evet, çok önemli ayrıntılardı bunlar. Aslında Amerika'daki seçimlerle de alakalı iç siyasi gelişmeleri, Amerika'nın iç siyasi gelişmeleriyle tetiklenen bir durum olduğunu iddia ediyorsunuz bir anlamda yaşananları. Efendim son olarak şunu yöneltmek istiyorum.
Evet.
Karadeniz'de işte baktığımızda bütün kıyıdaş ülkeler taraf olmasına rağmen Türkiye ta olayın başından berisinde bahsettiğiniz gibi tarafsız konumunu muhafaza etti. Buna rağmen Rusya'nın sınırlarda beklettiği Türk tırları Türk ihracatçısını üzüyor. Zaten Devlet Bakanı Kürşat Tüzmen de rahatsız edilir, edilirsek rahatsız ederiz diyerek konunun ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştı.
Evet.
Bu, bu buradan hareketle Rusya'nın tavrı ne olmalıdır efendim Türkiye'ye karşı? Neden Rusya böyle zorluklar çıkarıyor?
Şimdi bakınız, Rusya'nın bölgedeki durumunu anlatmak için Karadeniz'e kıyıdaş olan ülkelerin durumundan kısaca bahsedersek durum daha net ortaya çıkar. Karadeniz'e kıyıdaş olan ülkelerden Gürcistan tamamıyla Rusya karşıtı Amerikan yanlısıdır. Ukrayna Rusya karşıtı Amerikan yanlısıdır. Bulgaristan ve Romanya Batı yanlısıdır, Rusya karşıtı olmasa bile. Geriye bir tek ülke kalıyor ki Karadeniz'in en büyük askeri gücüne sahip, Karadeniz'in en uzun sahiline sahip Türkiye ve boğazları elinde tutan Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin pozisyonu burada son derece önemlidir. Türkiye kimin yanında olursa o bu savaşta, bu rekabette birkaç adım öne geçebilir. Türkiye ilk günden beri tarafsızlığını e, özenle korumaya çalışıyor. Ama burada Rusya'nın tavrını anlamak mümkün değil. Çünkü Türkiye'nin tarafsız kalması demek aslında Rusya'ya çok önemli kazanımlar e, getiriyor. Buna rağmen Türk tırlarının adeta ambargo uygular gibi Rusya sınırlarında bekletilmesinin Rus dış politikası anlamından e, bakımından hiçbir anlamı yok. Tam tersine bölgede Türkiye'yi küstürecek bu tür girişimlerin Rusya için ne gibi sonuçlar doğuracağını Rusya'nın çok iyi hesaplaması lazım. Türkiye'nin e, tırlarının bekletilmesi Türkiye'nin boğazlardan geçirilen gemilerine bir cevap olsa gerek ama Türkiye'nin sabrının bu şekilde sını, e, sınanmaması gerekiyor. Türkiye'nin bölgedeki tavrı Rusya açısından hayatidir. Bölgedeki Amerikan varlığının artması Rus varlığının azalması anlamına gelir. Bunun anahtarı da Türkiye'nin elindedir. Dolayısıyla da bölge ülkeleri Türkiye'yi yanına çekmeye uğraşırken Rusya'nın böyle basit şeylerle Türkiye'yi küstürmeye çalışmasının Kürşat Tüzmen de ifade ettiği gibi ciddi sonuçları olabilir. Rus dış politikasının bunu yeniden düşüneceğini ümit ediyorum.
Evet e, efendim, e, bu arada tabii Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un pazartesi günü gerçek e, pazartesi günü gerçekleştireceği ziyareti de dikkate almak gerekiyor. E, Kafkasya Platformu sürecinin e,
Bu arada yarın Şangay İşbirliği Örgütü'nün toplanacağını hatırlatmakta e, şiddetle fayda var.
evet.
Ve yarınki Şangay İşbirliği toplantısını dikkatle izlemekte fayda var. Şangay'ın e, göstereceği tepki bölgedeki herkesin, bölgedeki çıkarı olan devletlerin yeniden bir duruş almasını sağlayacaktır. Dolayısıyla yarınki e, Şangay toplantısına çok dikkat etmek gerekir.
Çok önemli. Evet, Şangay toplantısı. Peki ben şeyi de sormak istiyorum o zaman. Bu Kafkasya Platformu acaba sürecin yumuşaması adına yeni bir açılım olarak değerlendirilebilir mi efendim?
Ee, yeni bir açılım olarak elbette ki değerlendirilebilir. Ee, ama keşke bu e, platformu birkaç ay önce gündeme getirseydik. Bugünkü yaşananların belki biraz e, önünü alabilirdik. Ama unutmamak lazım ki Türkiye'nin elinde başka araçları var. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü aslında ekonomik anlamda kurulmuş bir örgüt ama bu işler için de kullanılabilecek bir zemin ve platform. Dolayısıyla Kafkas İşbirliği Örgütü bugün tıkanma noktasına geldi. Özellikle Rusya'nın bu tanıma kararıyla. Dolayısıyla Türkiye başka araçlarını devreye sokabilir. Bunun için de Karadeniz İşbirliği Örgütü son derece uygun bir araçtır. Biz bunları yapamazsak eğer önümüzdeki süreç içerisinde Şangay İşbirliği Örgütü'nü Kafkasya'da e, rahatlıkla görebiliriz. Zaten Orta, Çin'le Rusya arasında başlamıştı. Ardından Orta Asya, İran, Hindistan, Pakistan'a kadar genişledi. Önümüzdeki süreçte Kafkasya ve Karadeniz'e kadar inerse Şangay İşbirliği Örgütü hiç şaşırmayalım. Bu amaçla elimizdeki Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü daha dikkatli ve bir an önce kullanmalıyız diye düşünüyorum.
Son derece doğru tespitler e, kanımca e, gerçekten de hem e, Şangay'da yarın yapılacak olan toplantı hem de Karadeniz İşbirliği Örgütü'nün biraz daha işlevselleştirilmesi yolunda yaptığınız açıklamalar gerçekten çok isabetli. Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için TURKSAM Başkanı Sayın Sinan